Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'dayım. Diyarbakır'da sanatçı bir arkadaşımın atölyesine geldim. Onunla biraz böyle sanat üzerine konuşmak istiyorum. Nadan, bence sen kendini tanıt, ben sana soru sormayayım.
Tabii ki. Ben Nadan, soyadım Özcan. Diyarbakır 93 doğumluyum. Diyarbakırlıyım. Sanatsal faaliyetlerimi Diyarbakır'da gerçekleştiriyorum. Yeni açtığımız bir atölyemiz var. Hoş geldiniz ayrıca atölyemize de bu süre zarfında.
<laughs> Evet, çok beğendim atölyeni.
Teşekkür ederiz. Yani başta atölyeyle mi başlasam sonra...
Bence önce biraz kendini tanıt. Yani resim öğretmenliği mezunusun değil mi?
Evet, evet resim öğretmenliği mezunuyum. Diyarbakır Dicle Üniversitesi eğitim bölümü mezunuyum, resim öğretmenliği. Sonra Mardin Artuklu yüksek lisansa başladım. Tezimi teslim etmedim. Bazı nedenlerden dolayı böyle sıkılmalı durumlar. Buradan çıktım, uzaklaştım bir dönem. Öyle bir süreç oldu. Yani aile olarak sürekli aslında sanatla büyüdüm. Yani ailemde resim öğretmeni, işte şiir yazan, söz yazarlığı yapan, işte küçük küçük minimal işler yapan. Öyle bir ailede büyüdüğümden dolayı böyle yaşam tarzım da tamamen aslında sanat üzerine oldu. Yani sanata maruz kaldım diyebilirim açıkçası böyle yaşamım boyunca. Ya bu daha önce de bahsettiğim gibi, arkadaşlara da bahsettiğim gibi hani bu süre zarfındaki benim rol modelim hayatımdaki amcam oldu.
Hı hı.
Hani onda gördüm, onun o zamanında arkadaşlarıyla çalışmasıyla onu izleyerek çok fazla çok fazla resim gördüm açıkçası. Bu süre zarfında artık belli bir süreden sonra hani şey olmaya başladı. Evet, kesinlikle benim yaşantım bunun üzerine gitmesi lazım.
Ailelerin yönlendirmesi ne kadar önemli değil mi böyle konularda?
Kesinlikle, yani kesinlikle ben bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum aile bakımından. Çünkü her zaman yaptığım her şeyi desteklediler, arkasında durdular. Yani hemen hemen tüm ailem diyebilirim bu konuda. Böyle bir süreçle başladı işte. Ondan sonra Diyarbakır'da sanat inisiyatiflerinin açılmasıyla birlikte böyle biraz çıkılmaz bir durumlar içerisinde aslında Diyarbakır'daki sanat inisiyatifleri bu konuda Diyarbakır'daki ve bölgedeki üreten genç sanatçıların önünü açtı açıkçası. Ya bu konuda biz şanslı olarak görüyoruz kendimizi Diyarbakır'daki sanatçılar olarak.
Burada böyle mi yürüyor? Mesela bu inisiyatiflerle mi?
Ya böyle aslında biraz son dönemlerde galerinin kapatılmasıyla birlikte farklı durumlara dönüştü açıkçası galeri. Bu süreçle birlikte tam o zamanında ulusal sanatçıların, burada daha önceden böyle Avrupa'da ödül almış sanatçıların burada kurdukları inisiyatiflerle birlikte aslında yeni bir hareketlenme oldu. Yani böyle sponsorlar olmadan da burada insanların üretilebilirliğini gösterdi. Ve biz bu Gayet memnunuz açıkçası. Yani projeler üzerinden katıldığımız sergilerle gerçekten çok güzel insanlara ulaştık, çok güzel kitlelere ulaştık. Ve bu da önümüzü açtı. Yani arkadaşlarımız bu konularda güzel işler yaptı. Yani öyle bir coğrafyadayız ki gerçekten her şey buradan çıkma.
Evet.
Yani burada neyi ararsanız bulabilirsiniz.
Ya doğası, o mistik havası falan etkiliyordur.
Kesinlikle yani etnik olan durumuyla, her yönüyle, yani bunun içerisinde olumlu olumsuz her yönüyle gerçekten burada üreten sanatçıları çok güzel bir şekilde besliyor. Yani çok iyi çıkış noktaları yakalayabiliyorsunuz bu konuda. Ve bunlar istem dışı yaptığınız eserlere yansıyor, yaptığınız işlere yansıyor. Yani farklı disiplinler olabilir. İşte kimi arkadaşlarımız heykel çalışıyor, kimi arkadaşlarımız enstalasyonlar yapıyor. Video art yapanlar var, resim yapanlar var, duvar resimleri yapanlar var. Yani bunlar çok güzel ufuklar açıyor. Yani Diyarbakır'ın bence sanat anlamında Türkiye'de hiçbir ilden eksiğinin olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Yani böyle sanat inisiyatifleri sayesinde gerçekten böyle ulaşmak istediğimiz sanatçılar buralara geldi ve onlarla iletişimlerimiz oldu. Kendi işlerimizi onlarla paylaşabildik. Bunlar bize zamanla kapı açmaya başladı ve güzel şeyler oldu. Yani kendi adıma söyleyeyim, ben kesinlikle Diyarbakır'daki ilk bir sanatsal projeye dahil olmam A4 Sanat İnisiyatifi ile birlikte oldu. Oradaki projeyle birlikte yaptığımız işte ilk ayağını Diyarbakır'da yaptık, ikinci ayağını ise İstanbul'da yaptık yani bu serginin. Bu da iyi bir çıkış yakalattı bize. Ve bu motive etmeye başladı. Motive edince de üretmeye başlıyorsun. Bu da gerçekten güzel sonuçlar vermeye başlıyor. Yani ne bileyim buradaki o yaşam tarzını yansıtmaya başlıyorsun. Bu gettovari semtlerden bir şeyler çıkıyor, müziğiyle bir şeyler çıkıyor. Kendi dinlediğim müzik türünden bir şeyler ekliyorum işlerime, kendi yaşam tarzıma dair. Yani sanatçıların Türkiye'de durumları açıkçası 3 aşağı 5 yukarı belli. Yani şöyle bir şey işte, sanatçılar sadece eser üretirken kesinlikle geçim kaynaklarını sağlayabilmek için başka şeylerle de uğraşmak zorunda kalıyorlar yani. Kimi işte garsonluk yapıyor, kimi farklı farklı sektörlerde aslında herkes bir şeyler yapıp bir şeyler kazanıp ve kazandıkları şeyleri yaptıkları kendi meslekleri üzerinden değerlendiriyor.
Kendi meslekleri uğruna.
Yani bizim şu an kurduğumuz atölye 5 arkadaştan oluşuyor. 4 tane resim öğretmeni ve bir tane müzik öğretmenimiz var. Yani şöyle bir şey, biz yaptığımız atölyede kazandığımız paralarla aslında sanatsal bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani ticari boyutunu alıp tamamen bağımsız sevdiğimiz işe bağlıyoruz. Yani bizler de şey yapabiliriz işte, kazandığımız paralarla gidip işte farklı kıyafetler bilmem neler falan filan alabiliriz aslında. Ama biz tamamen kendi malzemelerimizi harcıyoruz.
Evet.
Tüm yaşantımız bu üzerine ve hani çünkü biz gerçekten işimizi seviyoruz.
Ya bu çok değerli değil mi?
Yani kimse gelmese bile buraya, kursiyer olarak işte bir şeyler öğrenme amaçlı gelmese bile bizim Hangart Atölye devam edecek. Çıkış noktamız çünkü bu oldu. Ve arkadaşlarla gerçekten güzel bir uyum içerisindeyiz. Yeri geliyor eğleniyoruz, yeri geliyor gülüyoruz, yeri geliyor ağlıyoruz. Ama sevdiğimiz işi yapıyoruz.
Evet.
Ve bu bizi gerçekten iyi bir şekilde motive ediyor. Dediğim gibi hiçbir şekilde arkamızda bir güç olmasa bile biz bu işleri yapmaya devam edeceğiz. Yani en basitinden yakın tarihte, kesinlikle yakın tarihte şu atölyeye taşınmamıza rağmen işte esnafın olsun, komşunun olsun tepkileri gerçekten çok güzel olmaya başladı.
Ya gönül vermek işte. Bunu merak ediyorum. Mesela şimdi biraz semti tanıtsana. Mesela Diyarbakır deyince insanların aklına bağlar vesaire geliyor.
Tabii tabii tabii.
Tek bilinen yerler orası Dağ Kapı Bağlar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ama burası sanırım biraz daha şey kalıyor.
Yani sonradan yapılan aynen kesinlikle yeni yerleşim yerleri ve herkes gerçekten Diyarbakır işte da Bağlar, Sur, Dakkapı o şekilde biliyor.
Sonradan lan
Ama aslında büyük bir şehir ve içerisinde her şeyi bulunduruyor ve gerçekten her dilden, her ırktan insanlar var burada.
evet, çok da kozmopolitik bir şehir.
Ve emin olabilirsiniz bu uyum içerisinde dönüyor burada.
Evet. Çok fazla dışarıdan gelen memurlar falan da oluyor burada.
Kimsenin kimse kesinlikle çok fazla var ve gelen insanlar burayı aşırı bir şekilde sevmeye başlıyor. Yani kent olarak gerçekten çok hoşgörülü bir kentiz.
Hı hı.
Yani muazzam bir şey ya. Ha illa her ilin olduğu gibi bu ilin de eksikleri vardır. Ama birbirini tamamlayan şeyler de var bu konu içerisinde.
Evet.
Birbirini desteklerler. Yani komşu komşu her zaman gerçekten burada yardımcı olur. Ve yaptığımız işler de açıkçası güzel dönütler almaya başlıyoruz. Yani burada işte soruyorlar. Gerçekten insanlar merak edip soruyor, geliyor. Burada geziyorlar. Ya biz her zaman şey diyoruz. Sadece burada biz eğitim vermiyoruz. Biz burada insanlarla iletişim içerisine de geçiyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Yaptığımız işin mesela farklılıklarından da bahsetmeye çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim. Bizim atölyenin içeriği olarak mesela atölyede yaptığımız işler zaten bizler resim mezunu olan insan 5 kişiyiz aynen.
5 kişi izlemiştim.
Bir tane müzik öğretmeni, 4 tane de resim öğretmeni arkadaşımız var burada. Biz burada hobi resim dersleri veriyoruz açıkçası. Güzel sanatlara hazırlık derslerimiz bizim yok. Ya bu neden dolayı yok? Hani bizler zaten burada başka şeylerle de uğraşıyoruz. O ve sorumluluk gerektiren bir durum açıkçası.
Evet, öğrenci yetiştirmek zor yani.
Kesinlikle yani sorumluluk gerektiren bir durum ve gelen öğrenciye mahcup olmaman lazım. Kendi hayatından kısıp ona zaman ayırman lazım. Biz zamanında yaptık böyle biraz bazı şeyleri. Ya gerçekten yorucu olduğundan dolayı. Şimdi biraz daha aslında insanların böyle stres atabileceği, sosyalleşebileceği, gelip burada çaylarını kahvelerini içebilecekleri, insanlarla tanışıp sohbetlerini edebilecekleri bir alan aslında oluşturduk. Yani kimi zaman kursiyerlerimiz şey yapıyor. Yani sadece gelip burada kitaplarını okuyorlar.
Ya çok güzel.
Kahvelerini içiyorlar, sohbet ediyorlar. Böyle bir alana da dönüşmeye başladı. Sürekli ziyaretçilerimiz gelir, arkadaşlarımız gelir. İçerisinde ayrıca müzik derslerimiz var. Piyano dersimiz var. Sonra ben ve Uğur arkadaşım burada yetişkin grubu dersleri veriyoruz. Ayrıca dövme stüdyomuz var.
Ya o da çok güzel.
Bahar ve aynen. Ya içeriğini biraz geniş tutmaya çalıştık ama çok fazla bizim işimizin de dışına çıkmadan açıkçası. Yani böyle işte farklı disiplinlere girmedik. Güncel olarak evet, o işte bizim iki tane kadın hocamız var, Bahar ve Gönül.
Ama psikologla falan da çalışıyorsunuz sanırım.
Onlar da psikolog arkadaşlarımız da bir de burada çocuk gruplarıyla sanatla terapi yapıyorlar.
Ya o çok ilginç bence.
Yani kesinlikle böyle Diyarbakır'da ilk diyebiliriz açıkçası buna.
Çok hoşuma gitti.
Böyle tamam evet çocuk grubu derslerinin verildiği atölyeler var ama bizimki biraz daha farklı oldu açıkçası.
Kaç yaş aralığında çocuklar?
3 ile 14 yaş aralığı çocuk grubu dersleri var.
Ya <laughs> çok tatlı.
Aynen kesinlikle. Bizim yetişkin grubunda zaten yaş sıkıntımız yok. Bu işi seven herkesi biz buraya zaten bekliyoruz.
Gelen kitle nasıl?
Yani gelen kitle şöyle bahsedebilirim. Yani her iş grubundan açıkçası insanlar var.
Hı hı.
Ve şöyle bir şey, bizim işe gelen kursiyer arkadaşlarımız rahatlar. Çünkü istedikleri zaman gelip istedikleri zaman gelmiyor. Gelmemezlik yapabiliyorlar. Ve bu onlara aslında rahatlık sağlıyor. Yani işte doktoru var, mühendisi var, mimarı var, öğretmeni var. Bayağı geniş bir yelpazeye aslında hitap etmeye başladık. Ve güzel dönütler alıyoruz açıkçası.
Peki yerel halkın yani Diyarbakır insanının sanata bakış açısı nasıl sence? Bir sanatçı olarak ne düşünüyorsun?
Yani böyle bir 5 yıl öncesine kadar sabit bir kitle vardı aslında. Böyle hani sadece bu işle ilgilenenler, entelektüel kesim işte müzikle ilgilenen insanlar, tiyatroyla ilgilenen insanlar sadece izlemeye geliyordu açıkçası.
Yani ben Diyarbakır'ın entelektüel kitlesinin çok sağlam olduğunu biliyorum.
Kesinlikle kesinlikle o konuda evet kesinlikle.
Hani kendi yaptığım araştırmalardan. Hani bu içinde yaşayan biri olarak seni nasıl etkiliyor mesela?
Ya işte dediğim gibi 5 yıl öncesine kadar gerçekten çok sabit bir kitle vardı. Ama bu 5 yıldan sonra sanat inisiyatifleriyle birlikte çok farklı branşlarda çalışan insanlar da işte inisiyatiflerin sergilerine dahil olmaya başladı, workshoplarına dahil olmaya başladı ve yayıldı. Yani işte açılışlarda aileler de buna katılmaya başladı. İşte komşular merak etmeye başlıyor. İşte yan esnaflar gelip soruyorlar buranın ne olduğunu ve bu gerçekten hoşlarına gidiyor. İşte biz burayı kurduktan sonra yani insanlar geçerken merak edip gelip soruyorlar. Ya biz böyle burada böyle bir yer beklemiyorduk açıkçası.
Ve bu hoşlarına gidiyor işte çocuğunu göndermek.
Sanata saygı duyuyorlar yani.
Tabii tabii ya sanata kesinlikle saygı var ama yani bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. <laughs>
Açıkçası tam içeriğini bilmediklerinden dolayı ama güzel bir talep var. Hoşlarına gidiyor. Yani tabii tabii kesinlikle yani şöyle bir şey.
Bu güzel yani. Hoşlarına gidiyor olması gerçekten güzel.
Yani mesela işte bir tablo yaptırıp evlerine asmak istiyorlar artık. İstiyorlar yani bunu istiyorlar.
Bu güzel ya.
Belli bir o süreci atlattık ve istiyorlar yani açıkçası. Ya biz şu an olduğumuz yerden de gayet memnunuz. Arkadaşlarla da güzel projelerimiz de var aslında.
Sergilere falan katılıyorsunuz ya da kendiniz kolektif sergi.
Tabii tabii. Tabii tabii kendimiz de hani böyle projelerimiz var dediğimiz gibi işte mekan da biraz yeni olduğundan dolayı çok fazla bir plan ve program oluşturamadık ama yapmak istediğimiz şeyler var. Yani şu an İstanbul'da bir üniversitenin açılışıyla ilgili açıkçası buradan ben ve bir arkadaşımla davet edildik. Yani işte durum biraz pandemi süreci olduğundan dolayı sergilerin çoğu iptal edildi.
Evet.
İşte sosyal mesafeler bayağı bir sıkıntı çıkardı. İşte bu süreçten sonraki süre zarfında bir sergi olma ihtimali var. Ya bizim kendi arkadaşlarla bir şeyler yapma projemiz var. Ve buranın içeriğiyle ilgili workshoplar yapmayı düşünüyoruz. Günlük workshoplar. Yani böyle çok bağımsız insanları dahil edebileceğimiz, ilk defa belki de bir atölyeye gelecek olan insanlar olabilir bu süre zarfında.
Bu heyecan verici değil mi?
Tabii ki kesinlikle heyecan verici. Yani hiç uğraşmayan insanların açıkçası tepkisini merak ediyoruz. Ve mesela onlarla bir şeyler yapacağız. Ve yaptıkları şeyleri alıp kendileriyle götürecekler.
Evet. Güzel.
Ve onlara ait bir şey olacak, özel olacak yani biricik olacak. Bu bizi heyecanlandırıyor açıkçası.
Mesela şey ben İstanbul'da yaşıyorum. Çocukluğumdan beri orada yaşıyorum. Genelde konuştuğum zaman insanlarla çok da geziyorum biliyorsun. Şey diyorlar nasıl gidiyorsun ya oralara? Aslında ben de gitmeyi çok istiyorum ama hep bir aması var. Mesela buraya bir memur olarak biri atandığı zaman bence sıkılmaz. Hem gezeceği çok yer var, hem göreceği çok yer var, hem sizin atölyeyi ben biliyorum arkadaş olduğumuz için ama bunun dışında da böyle çok fazla mekan olduğunu biliyorum az çok buralarda.
Hı hı. Yani bir şey şöyle yani bireysel atölyeler fazla olmaya başladı.
Hı hı.
Ve mesela bu bizi mutlu ediyor. Çünkü gezebileceğimiz, görebileceğimiz işlerin sayısı artmaya başlıyor. Yani hiç tanımadığımız insanlarla sosyal medya üzerinden iletişime geçip atölyelerini ziyaret edebiliyoruz artık. Veya işte inisiyatiflerde başvuran sanatçılarla bir iletişime geçip farklı ağlar oluşturulabiliyor.
Hı hı.
Yani network bizim işimizde gerçekten çok önemli bir yer.
Evet.
Ve bu yüzden şu an Diyarbakır içerisindeki sanat camiası hemen hemen çoğu birbiriyle bağlantı içerisinde diyebilirim. Yani çünkü insanlar artık sosyal medya üzerinden birbirlerini takip edebiliyorlar.
Yeni yapılan işleri görebiliyorlar.
Bağlantı kurabiliyorlar.
Tabii tabii kesinlikle. Ya dediğim gibi yani en basitinden bir çay ve bir kahve bile yeterli olabiliyor. Böyle durumlara vesile oluyor ve bu bizi mutlu ediyor açıkçası.
<laughs>
Dediğim gibi bizim atölyemiz herkese açık. Her zaman insanlar bizim atölyemizi ziyarete gelebilirler. Yani dediğim gibi kimse buraya kursiyer olarak gelmek zorunda değil. Çayımızı kahvemizi bile içmeye her zaman gelebilirler.
Peki sanat yani senin şahsi hayatında neyi ifade ediyor?
Ya benim ya şöyle bir şey söyleyebilirim.
Yani sanat sanat için midir?
Benim gerçekten yaşama sebebim diyebilirim ya. Yani böyle çok ayrı bir şey. Çünkü hani para kazanmadığımız dönemler de oldu. Biz yine bunu yaptık. Para kazandığımız dönemler de oldu. Biz yine bunu yaptık. Ve ben kendi adıma bunu söyleyebilirim. Ya ben yaşamım boyunca sağlığım el verdiği sürece bunu yapmaya devam edeceğim. Hiçbir güç beni bundan alıkoyamayacak.
<laughs> Peki ne düşünüyorsun? Yani sence sanat nedir? Yani resimle neyi ifade edebildiğini düşünüyorsun?
Ya resimle kesinlikle ifade edebiliyorum.
Ya da kendi ifade edebildiğini düşünüyor musun?
Yani son dönem yaptığım resimlerde özellikle gerçekten insanlar beni anlamaya başladı yani.
Kendini anlatabildiğini.
İşte kesinlikle kendimi anlatabildiğimi inanıyorum. Ya bu beni mutlu ediyor. Yani her sanatçının kendine göre bir dili, bir üslubu, bir tarzı vardır. Ve bu artık yansıyor. Hani birileri işlerimi bir yerde gördüğü zaman dekoratif dahi yapsam o sonuçları alabiliyorum yani.
Ha, bu Nadan'ın işi diyebiliyorum.
İşte bunu sen mi yaptın falan filan gibisinden durumlar oluyor. Bu insanı istem dışı mutlu ediyor. Ya burada işte dediğim gibi dört tane arkadaşla birlikteyiz.
Tabii ya.
Gerçekten hepsinin kendine göre bir yelpazesi var. Kendine göre bir palet renkleri var. Ve süre zarfında birlikte çalışırken fikir alışverişleri yapıyoruz. Bu bizi yani geliştiriyor, kesinlikle geliştiriyor.
Geliştiren bir şey.
Ya işte biri bir iş yaparken gösteriyor, şunu şöyle mi yapsam, işte bir video işi yapılınca şunu şurada mı çeksek, şunu mu kullansak. Bu istem dışı bizi istemeden de geliştiriyor. Bu bizi mutlu eden bir durum açıkçası.
Evet. Bir de şey soracağım sana. Yani şimdi ekonomik olarak çok böyle iyi durumda olmayan ailelerin çocukları biliyorsun sanata pek fazla yönlendirilmiyorlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama yani çok ben de bir Güzel Sanatlar Üniversitesi mezunuyum. Orada mesela arkadaşlarımdan aldığım şeyler şöyleydi. Beni ailem desteklemiyordu. Çünkü bu işte hiçbir zaman para olmayacağını biliyorlardı. Ama ben yine de kendimizin. Tavsiye eder misin mesela?
Biz onları bekliyoruz.
<laughs>
Gerçekten. Yani üretmek isteyen herkese.
Yani bugün üniversite sınavına girecek biri yani sonuçta biliyoruz bu işten para kazanılmıyor vesaire ama yine de buna rağmen değer mi sence sanat yapmaya?
Hı hı. Ya ben kendi adıma söyleyeyim, bence değer. Ben 2015 mezunuyum. İlk defa bu sene KPSS'ye gireceğim mesela.
Yani atanabilirdim. Çalışabilirdim. Yani şu an bile yarım yamalak çalışıyorum gerçi de. Yani çünkü evet, sabit bir maaş alıyorsun. Ayrı bir boyut. Ama yani bu iş gerçekten ayrı bir şey. Ve bizim burada olan bu arkadaşlarla 1,5 yıl oldu beraberiz. Yani hepimiz gerçekten bunu yapıyoruz. Bu işi gerçekten seviyoruz.
İnsanın sevdiği, mutlu olduğu işi yapması önemli.
Ondan dolayı bizim kesinlikle yani bizim bütünlüğümüz ayrı bir şey oldu. Ya bizler bu işi seviyoruz. Birbirimizi destekliyoruz. Yaptığımız işlerde dediğim gibi fikir alışverişleri çok önemli. Gerçekten çok değerli sanatçılar atölyemizi ziyarete geliyorlar. Onlarla iletişim içerisindeyiz sürekli.
Ha, senin örnek aldığın mesela bir uslup, bir ekol ya da bir sanatçı var mı?
Yani böyle Türkiye'de diyebileceğim bir sanatçı yoktu ama dünya çapında yani şu an benim idolüm olarak gördüğüm kesinlikle sanatçılar Banksy ve Jean-Michel Basquiat.
Evet.
Yani o sokak kültürü benim için gerçekten ayrı bir şey.
<laughs>
Ben 15 yıl Bağlar'da yaşadım. Yani gettonun gerçekten en dibini gördüm yani.
Peki orada sanat nasıl sence? Oralarda.
Ya şöyle bir şey, biz bir ara Bağlar'da duvar resimleri yapıyorduk.
Taşıyor mu yani bu şekilde?
Ya taşıyor ama mesela resimden beklentileri farklı. Ya işte biz çiçek böcek çizerken şimdi yani sert bir mahalle.
Hmm.
Gerçekten sert bir mahalle ve görmek istedikleri şeyler de arabesk olan ürünler. Ya işte çiçek böcek çiziyoruz işte böyle daha tatlı.
Hmm.
Ama şimdi mahalle gençleri geçerken abi bunları yapmayın ya işte. Çünkü sert bir kültürden gelmeler. Yaşam o şekilde dönüyor.
Peki onların arasında nasıl?
Ya mesela istekleri doğrultusunda yani böyle gerçekten yani komik olabilir ama o yaşamı seviyorlar. Ya mesela en basitinden o resimleri yaparken şey isteyen vardı ya işte Azer Bülbül çiz.
Ya.
Bilmem işte Müslüm Baba'yı çiz. <laughs> Veya işte Pitbull çiz. Yani sert bir mahalle. Ama kalpleri çok temiz insanlar.
Evet.
Yani tanıdıkça bunu anlıyorsun. Gerçekten tanıdıkça yani şey yapıyordular sur içerisinde resim çizerken işte yani çevredeki komşular böyle yazın ortasında çalışıyoruz ve Diyarbakır'ın karpuzu meşhurdur. Böyle işte tepsiye karpuz doğrayıp getiren teyzeler oldu, ablalar oldu. Yani evine davet edip işte yemek yemediyseniz bize gelin. İşte parkı gerçekten şenlendirdiniz.
Çok misafirperver bir halk ya gerçekten.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani bunlar mutlu ediyor insanı. Ya çünkü görmek istedikleri şeyler. Diyarbakır gri bir şehir.
Bazalt taşından kaynaklanıyor diyebilirim yani bu konuda.
Evet.
Çünkü gri bir şehirdeyiz aslında ama bu ufak tefek renklilikler mutlu ediyor insanları. Yani insanların biz yaptığımız işte duvar resimlerinde insanların o resimleri görürken ya yüzlerinde ufak bir tebessümün olması bile mutlu ediyor bizi.
Peki bu şeyi, yani buranın bir havası var ya, dediğin gibi gri bir şehir, ne bileyim kuçeleri var, o dar sokakları var.
Evet. Evet, dar sokaklar.
Sonra o sokakların kapı tokmakları var, güvercinli falan, bunlar Süryani kültüründen geliyor mesela.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
İşte ne bileyim Keldanilerin çok etkisi var.
Dediğim gibi çok fazla medeniyet burada yaşadı.
Yani çok fazla medeniyet var.
Evet evet, yani o birlik beraberlik oradan geliyor.
Evet. Peki lokal sanatçıların sanata bakışını sence etkiliyor mu bu?
Yani sanmıyorum ya. Sanmıyorum yani.
Ama o havanın, o mistik havanın etkilediğini düşünüyorum ben ya.
Yani ya şöyle bir şey, belli bir döneme kadar evet. Ama belli bir süreden sonra çağa ayak uydurmak zorunda kalıyorsun.
Resimler de değişti diyorsun.
Yani resimler de istem dışı değişti.
Sanat da değişti.
Yani ben bir Diyarbakırlı olarak yani şu an yaptığım resimlerde etniğe dair belki de hiçbir şey yok.
Karpuz vardı ama ben gördüm.
<laughs> Yani böyle, ama olursa da yani ama mesela şey olabilir.
<laughs> Yansıyor ya bir şekilde yaşadığın yer.
Yani ufak bir metafor olarak kullanmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Bir imaj olarak kullanmaya başlıyorsun. Ve fikirsel olarak ortaya çıkıyor. Ama dediğim gibi çağa ayak uydurmak zorundasın. Yani 1917 Duchamp'tan sonra çağdaş sanat denilen bir kavram ortaya çıktı. Ve fikirlerin önde olduğu işler ortaya çıkmaya başladı.
Hmm,
Ya bu da işte şu an sanatın hangi seviyede olduğunu gösteriyor.
evet. Senin resimlerinde öyle midir mesela?
Evet, çok değişti.
Hmm,
Yani bunda okumanın etkisi oluyor ve kendini buluyorsun aslında. Gerçekten yapmak istediğin şeyi buluyorsun. Belli bir süreden sonra çok fazla denemeyle birlikte buluyorsun. Ya istem dışı bu seni itiyor. İstem dışı değişiyor aslında. Yani ben ilk başladığım zamanlar portre resim yapmayı çok fazla seviyordum. Ama şu an apayrı bir boyuta geldi. Vermek istediğim mesajı bazen sadece bir renk, bazen sadece bir biçim, bazen bir yazı olabilir, bir slogan olabilir, bir imaj olabilir. Bu şekilde yansıtmaya çalışıyorum. Yani birden fazla şey bir tabloda toplamaya çalışıyorum. Yani yaptığım resimlerde marka da var, ironi de var, kimlik de var. Her şeyi bir arada kullanmaya çalışıyorum.
güzel. Ben senin tarzını çok seviyorum bu arada.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
<laughs> Bence yeterli. Güzel bir röportaj oldu. Çok teşekkür ederim.
Bir de ayrıca ben bir teşekkür edeyim.
Tabii.
Yani Berivan'ın buraya gelmesi açıkçası beni mutlu etti. Tanışmamız <laughs> çok sağlıklı olmasa da <laughs> ama şu an burada güzel bir Konuşma oldu açıkçası.
Evet.
Geldiğin için de ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ay, çok teşekkür ederim.
Buradan izleyen arkadaşlar da Diyarbakır ve bölgede olan insanlar varsa her zaman çaya kahveye bekleriz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.